Bina yıkıldı, vagonlar beşik gibi sallandı. Tayvan'daki deprem kameralara böyle yansıdı. Tayvan'ın Taitung kentinde 7.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı sırasında bir bina çöktü. Sokağı toz bulutu kapladı. Çevredekiler korku dolu anlar yaşadı. Dongli tren istasyonunda yolcular depreme istasyonda yakalandı. Yolcu treni beşik gibi sallandı. Görüntü felaketin boyutunu gözler önüne serdi. Öğrenciler o sırada spor salonunda badminton oynuyordu. Saniyeler içinde tavan çöktü, birçok sporcu enkaz altında kaldı. Motosikletli bir grup dağ yolunda ilerliyordu. Sarsıntıyla birlikte durmak zorunda kaldılar. Depremde kayan toprağın altında kalmaktan kıl payı kurtuldular. O anlar kask kamerasına yansıdı. İnşaat halindeki bina ve vinç de uzun süre sallandı. Birbirine çarpan demirleri işçiler görüntüledi. Yüzme havuzundaki sular taştı. O anları bir yüzücü gülerek izledi. Evlerin yanı sıra birçok yol ve köprü de çatlayıp çöktü. Ekipler depremzedeler için seferber oldu. Enkaz altında arama kurtarma çalışması başlatıldı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı.